Şimdi bakınız, yirmi altı Ağustos Hı.
Eylül ayında birkaç başlık var.
bir mucizedir ve değildir.
Evet.
Çünkü siz zaten bir sene evvel stratejinizi değiştirmişsiniz. Ricat meselesi, bunun teknikleri Osmanlı ordusunda bile görülmeyecek şekilde mükemmelen girmiş o meclis ordusuna. Ve bunun üzerine bir de hazırlık dönemi var. Son derece büyük bir politika. Kurmaylar arasında, yani İstiklal Harbi komutanları arasında anlaşmazlık noktaları var. Mükemmel çözülüyor. Silah bakımından bazı şeylerde biz iyiyiz ama en çok kendi geleneksel süvarilerimiz vesaire bazı konularda çok geriyiz. Adamlar besleniyor, besleniyor. Ama şurası bir gerçek, Yunanistan yakın tarihinin bir faciasını yaşadı. Onun için buna Küçük Asya faciası deniyor.
Büyük Asya faciası diye söylüyor.
Orada komutanların tavırları var.
Yani şöyle e, <laughs> Trikopis başta olmak üzere e, esir alınmış <laughs> komutanlar var.
Evet.
Kayseri'de, Talas'ta, Kayseri'de, Talas'ta, evet.
Trikopis esir alındı ve bakın ne oldu biliyor musunuz? Ricat edebilen bir tek ordu var. General Plastiras albaydı.
Evet.
O, o birliklerini burunları kanamadan demeyelim az tahribatla çekebildi geri ve gerisi mahvoldu.
Koruya, kurtarabildi.
Şimdi Trikopis esir. Bunların hepsi hepsi İstiklal Savaşı, yani Anadolu'da şey macerayı yaşatanlar, faciayı hazırlayanlar hepsi Hacı Anesti başta olmak üzere hepsi yargılandı, idam edildi.
İdam edildi.
Atatürk dedi ki Trikopis'e esirlerin iadesi anlaşması imzalandı.
Evet.
İstersen gidebilirsin ama ben sana gitmemeyi tavsiye ediyorum. Hatta ısrar edersen göndermeyeceğim. Komutan olduğun için tutabilirim seni dedi. E, çünkü sen gidersin dedi. Yani ipe gidersin dedi. Göndermedi. Trikopis her sene bunu söylerler. O günlerde işte doğum gününde şey yapıyormuş.
Atina'da Türk Büyükelçiliğine gidip orada Atatürk'ün önünde e, bir saygı duruşunda bulunur.
Evet, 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 evet,
Evet. E, muazzam bir tabii lider e, anlattığınız çerçevede tekrar Atatürk.
evet, evet. Yani Atatürk tabii ikinci kere mareşallık rütbesi aldı. Bu tarihte az olur böyle, Napolyon'a verilmişti bir kere, öbürlerine dağıttı generalleri onu.
Mustafa Kemal Atatürk'ten söz ederken bazen sizinle yaptığımız röportajlarda fark ediyorum.
Çömertçe. Hmm.
Gözleriniz doluyor, biraz şey yapıyorsunuz, duygulanıyorsunuz. Siz ne, nasıl oluyor?
Hayır, evet, o çok, yok o artık şey, o bir onun ötesinde bir e, mesela iki milletin arasında askerler var. İki milletin arasında e, sorumsuz münevverler var. İkinci de yani carcur konuşan.
E, teslim olan var.
Evet, şunu sor, sor, anlıyorum.
O imparatorluk kurmak isteyen var. Bu korkunç bir tezattır. Yani Türkiye'nin ilginç insanları mesela mütareke devrinde ne yapmak istiyorlar? İşte diyorlar, çok yorulduk, İttihatçılar mahvetti bizi. Lütfen biz artık oturalım. Evde neyse kaderimiz gidelim. İngiltere ile iyi geçinelim falan. Bir kısmı da diyor ki, bir kısmı dediğinde çok az başında geldikleri gibi giderler, giderler diyen. Bu iş böyle gitmez. Başka türlü örgü. Ama millet de örgütleniyor.
Gazi ile ilgili Gazi ile ilgili evet.
Bak bu çok enteresan. Yani bu millet böyle şeylerde örgütleniyor. O çok açık bir şey.
Anlıyorum. Şunu demeye çalışıyorum. Gazi ile ilgili konuştuğumuz zaman son dönemde
Efendim o Türk tarihinin istisnai bir adamı.
duygulanıyorsunuz.
Tabii çünkü şimdi büyük zamanların büyük hükümdarları vardır, büyük komutanları vardır.
Onu görüyorum.
Alparslan öyledir. E, Fatih Sultan Mehmet çok ekstraordiner bir entelektüel ve büyük bir komutan. Zamanlar değişik. Yani yirminci yüzyılın başlarında ilk çeyreğinde berbat olup çıkmışım bir kocaman harp, galiplerin bile mağluptan beter oldukları bir dönem bu. Çok kötü biliyorsunuz. Orada birisi çıkıyor, o hercümerç içindeki vatanda bütün müttefiklerimiz mahvolmuşlar. Çok haksız veya haklı anlaşmaları kabul etmişler. Yapacak başka şey yok diyor. Burada direniş var. Şimdi bunu götüren adam bir kere politikacı olarak, bu komutanlar son derece enteresan insanlar ve bir şey söyleyeyim. Birinci Cihan Harbi'nin yaşça en genç komutanları bizimkiler. Yani bütün şeye bak, genelkurmayın listesine. Bizim bütün tuğgeneral olanlar albay olarak albaya veriyorlar koskoca bir kere tümen, kolordu yönetimi falan veriyorlar. Yani şey <laughs> Nurettin Paşa ile Halil Kut albaydı bunlar ya, Kut'ül Amare'yi savunurken. Ee, çok enteresan yani.
Hocam, e, Eylül,
Ee, Çanakkale'ye yarbay diye gitti bizimkisi yani.
evet. Tabii yani büyük büyük zaferi de inşa edenler e, bu genç e, kadroydu aslında.
Ondan sonra yani e, çok gençti bunlar ve öbür o kurt geçinen yaşça başça generallerden, Britanya'nınki dahil hele kara ordularından çok daha tecrübeli, çok daha zekice.
E, yani cepheden cepheye tabii bin dokuz yüz dokuzların sekizlerin başından itibaren savrulmuş insanlar e, tabii ki belli bir tecrübeyi de edinmişler.
E, o çok önemli. E, yani o, evet.